Biz geçmiş zamandan beri viral ve bakteriyel birçok aşı kullandık. Başka firmalardan da kullanmış olduk. Ama içerik anlamında, genişlik anlamda ve endikasyona giren birçok genişlik anlamda bizim için çiftliklerde kullanımının kolay olduğu kanaatindeyim. Ve geçmişte de kullandığım da oldu özellikle. IBR, BVD ve leptospiroz yönünden kullanılan aşınızı geçmişte de kullandım. Bundan da memnunum. İyi de sonuç aldım. Bilimsel anlamda ve literatür bazında doyurucu geldi bana ve dünyadaki gelişmeleri öğrenmemiz açısından da faydalı oldu. Çok geniş bir konu. Viral hastalıklar çok geniş, bakteriyel hastalıklar çok geniş. Bunların anlatımları bizim için yeterli oldu ama ilaveten önümüzdeki zaman içinde Türkiye'deki uygulama sonuçlarını da bizimle paylaşırsa daha da memnuniyet duyacağımızı ifade etmek istiyorum.